Ne diyoruz? Bize düşen Allah demektir. Bize düşen Allah'a dönmektir. Allah'ın hesabını yapmaktır. Fitneye kapılmamaktır. Başkalarına olan sevgimiz, yakınlığımız, Allah ile aramıza girip bizi Rabbimizden etmesin. Rabbimizi kaybetmemize, ahiretimizi kaybetmemize sebep olmasın, vesile olmasın. Onun için bazen diyoruz, mümin biraz delikanlı olur. Hiç kimseye bakmaz. Sahabe gibi. Tavrını ortaya koyar, Rabbim Allah'tır der. Anası ne söylemiş, babası ne söylemiş, evladı ne söylemiş, ona bakmaz. Allah ve Resulü ne söylemiş ona bakar. Evet. Onun için mümin şahsiyet sahibidir. Sürü mantığıyla hareket etmez. Herkes böyle yapıyor, ben de böyle yapıyorum. Ya da herkes bana ne der demez. İnandığı dava her neyse, iman ettiği her neyse ona göre hareket eder. Birilerine göre değil. Birilerine göre hareket ediyorsa sürü mantığıyla hareket ediyor. Kendini sürü olarak kabul etmiş demektir.